Merhabalar. Bu videoda sizlere satın aldığınız Windows ürün anahtarlarının hangi türe sahip olduğunu nasıl öğrenebileceğinizi göstereceğim. İlk olarak C M D'yi çalıştırın. Daha sonra S L M G R boşluk slash D L I komutunu yazıp Enter'a basın. Karşınıza çıkan tabloda kullandığınız lisansın türünü göreceksiniz. Ayrıca lisanslar hakkında bilgi vermem gerekirse piyasada bulabileceğiniz üç lisans türü var. Birinci, O E M lisans. Kurulduğu bilgisayar haricinde farklı bir bilgisayara taşınamayan Windows lisans türüdür. İkinci, Retail lisans. Aynı anda olmamak şartı ile birçok farklı bilgisayarda kullanabilirsiniz. Üçüncü, VolumeMak lisans. O E M ve Retail lisansların aksine birden fazla bilgisayar için kullanılan lisans türüdür. Genellikle bilgisayar sayıları çok olan kurum ve kuruluşlarda kullanılır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.